Evet. Oo. <laughs> Sen bu alemlerin kurdu oldun, bana bak. <laughs> He? He, sen buraların kurdu olmuşsun ha? Hmm. Oo. Ha, yalnız bakışlar çok değişti. Aa, acıkmış, acıktın mı? Aa, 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 aa. Oo, acıktın mı? Acıkmış o. Acıkmış. Bir akşamüstü kestirmesi yaptım da şöyle. Günler ağır geçiyor. Kung Fu'ya başladım gene. <laughs> Ah, şunun nasıl bir tatlı. Çili çili. Hadi bir şöyle bir uç da görsün abiler. Hadi bakayım şöyle bir şu tarafa doğru. Çok, çok şakıttı. <laughs> Çok şakıttı. Çok uçtu. <laughs> Ne ulan? <laughs> Ne ulan? <laughs> Gel. Geleceksin mi? Daha gel deyince gelmiyor. Daha o kadar aklı ermiyor. Gel bakayım. Gel bakayım. Ah. Birazcık besleyeyim. Birazcık besleyeyim. Bugün 26. gün mü? Karıştı be günler. Telefon şey olunca, tamirde olunca bu telefonla ne çektiğimi görmüyorum doğru düzgün. 25 mi, 26 mı, 27 mi? Neyse işte. 26 diyelim. Ah. Ah. 2 gündür, yani bugün hariç, dün ve ondan önceki gün biraz böyle sert sevdim. Ve hani böyle ayı yavrusunu severken öldürülmüş misali böyle biraz şey yaptım. Üzüldü, <laughs> ürktü, biraz korktu benden. Bugün çok sıkmadım. Ama sert sevdikten sonra hemen besledim gönlünü almak için. Öyle yani. Yerim bunu ben böyle. <laughs> Yerim buna. <laughs> Göze bak o göze. <laughs> Göze bak göze. Oy oy. Tamam. Azıcık ufalıyorum. Önüne böyle ufak ufak şey yapıyor. Ama ne zaman dışarıdan gelsem, ah burada değil. Bir tane evde kuş ara. <laughs> Hadi bakalım ben biraz besleyeyim.
Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin. Aç bırakmasaydım daha bunun böyle yiyeceği yoktu. Ufak ufak başladı. Hadi bakalım.
28. gece. Hadi dedim, çok rahatsız etmeyeyim. Bugün de çok işim vardı. Çekemedim video. Ama buradan bana kenardan kenardan kanadını sallıyor. Hadi, hadi acıktın. Sen hiç doymaz mısın? Hiç doymaz mısın? Sen hiç doymaz mısın? Güzel. Ne can? Ne can? Ne can güzelim. Ne can? Ne can? Ne can? Aman aman ne can. Oh misler gibi. Oh mis gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor. Hadi bakalım.
Aa, kahvaltı edeceğim, hadi bırak beni ya. Ah kıyamam. Uy, o sıcaklık. Onun o sıcaklığı var ya, onun o sıcaklığı. Gel. Herhalde. Aa. Ha, ha, ağzımda kafam varken konuşamıyorum. <laughs>